Bir erkeğin üvey annesinin başka kocadan olan kızı ile, bakın bir erkeğin üvey annesinin başka kocadan olan kızı ile veya bir kızın üvey babadan baş, üvey babasının başka hanımından olan oğlu arasındaki durum nasıldır? Mesela bir adamın adam karısını boşuyor veya karısı ölüyor. O önce boşadığı ya da ölen karısından da oğlu var. Sonra bir kadınla evleniyor. O kadının da başka kocadan kızı var. Şimdi bu adamın oğluyla bu kadının kızına nikah düşer mi? Düşer. Niye? Çünkü hiçbir kan bağı yok. Kadın anası değil, şu o erkeğin anası değil, o kız da babasından değil ya da anasından değil, başka bir erkekten. Nitekim böyle evlenenler var değil mi? Kendi kızını kocasının oğluyla ev, evleniyor. Bunda hiçbir sakınca yok. İşte bu durumda ikisi de aynı evde yaşıyorlar. Mesela diyelim ki icabında üç yaşında, her birisi de üçer beşer yaşında karısı ölüyor. Ondan iki üç yaşında oğlu oluyor. Öbüründe başka kocadan iki üç yaşında kızı oluyor. Evleniyorlar. Aynı evde büyüyorlar. Tamam küçükken tamam da ama akıl baliğ olduktan sonra artık nikah düşüyor bunlara. Yetişiyorlar bunlar. on beş yaşında, yirmi yaşında oluyorlar. Aynı evde yaşamaya devam ediyorlar. Bakın bunların anneleri veya babaları yokken aynı evde yalnız kalmaları haramdır, caiz değildir. Niye? Nikah düşer çünkü. Hiçbir kan bağı yok. Sokaktaki yabancı bir kadından veyahut da erkekten hiçbir farkları yoktur. Dolayısıyla bir kız üvey babasının başka kadından olan oğluyla veyahut da bir erkek üvey annesinin başka kocadan olan kızıyla aynı evde, bir evde ya da kapalı bir yerde baş başa kalamayacakları gibi yalnız yolculuk da yapamazlar. Beraber hacca da gidemezler. Niye? Yabancı, birbirlerine yabancılar, nikah düşüyor. Ama günümüzde bunları kardeş gibi görüyorlar. Kardeşlikle hiçbir ilgisi yok bunun. Bu şeye benzemez. Kadın geliyor işte başka bir kocadan kızı var. Geliyor başka bir erkekle evleniyor. O erkekten de çocuğu oluyor kadının. Buna benzemez. Niye? Hem o kız o kadının hem de sonraki evlendiği erkekten olan çocuğu o kadının. Dolayısıyla bunlar kardeş olurlar. Üvey kardeş olurlar ama anaları bir ya da babaları bir. Dolayısıyla bunlar aynı öz kardeş gibi, gibidirler. Fakat bir kadının başka kocadan kızı varsa, bir erkeğin de başka kadından oğlu varsa bunlar akıl baliğ oldukları zaman aynı evde bir ara, yalnız kalamazlar. İşte yabancı bir erkeğe gösteremeyeceği vücudunun hatlarını ona gösteremez. Yabancı bir erkeğe dokunamayacağı gibi, kucaklayamayacağı gibi, öpemeyeceği gibi ya da musafaha yapamayacağı gibi onunla da işte kucaklaşamaz, öpüşemez. Yani kardeş kardeşin kucakladığı gibi, öptüğü gibi kucaklayamaz, öpüşemez ya da toka yapamaz, musafaha yapamaz. Ama toplumumuz maalesef bunları bilmiyor ve haramlar gırla gidiyor.